Merhaba sevgili dinleyiciler. Tüyler ürperten Mum Işığı hikayelerine ilgi duyuyorsanız, yeni ve sürükleyici hikayelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Karabey yirmi altı yaşında alkol bağımlısı bir gençti. Babası geçirdiği kalp krizi sonucu aniden ölünce alkol onun acılarını bastırmak için başvurduğu tek çare haline gelmişti. Babasını kaybettikten sonra annesi Necla Hanım ile birlikte İstanbul'un güzel ama biraz yıpranmış bir semti olan Kuzguncuk'taki eski bir konağı satın alarak burada yaşamaya başladılar. Konak üst katlarındaki dökülen sıvası ve taş duvarlarıyla zamana meydan okuyan bir hava yayıyordu. Ancak akşam oldu mu karanlığın içinden tuhaf bir kasvet geliyordu. Karabey işten ayrıldıktan sonra hayatta ne yapacağına dair hiçbir fikri olmadı. Günlerini içerek ve geceleri karanlıkta oturarak geçiriyordu. Annesi onun bu durumuna üzülse de elinden pek bir şey gelmiyordu. Bir gece Karabey alkol şişesiyle salonda otururken gözleri kapanır gibi oldu. Bir anda kulağına derin ve boğuk bir çığlık sesi geldi. Gözlerini açtı, etrafına bakındı ama kimse yoktu. O an içkinin yan etkisi diye düşünüp fazla üzerinde durmadı. Ancak bu olay tek sefere mahsus değildi. Sonraki gecelerde de evin farklı köşelerinden gelen tıkırtılar, ayak sesleri ve boğuk fısıldamalar onu huzursuz etmeye başlamıştı. Annesiyle bu konuyu konuştuğunda Necla Hanım, böyle eski evlerde zamanla duvarlar çatlar, ahşap zemin çıtırdar, takma kafana, evin yaşlılığından diyerek onu yatıştırmaya çalıştı. Ancak Karabey'in hissettiği şey bundan daha fazlasıydı. Bir gece sabaha karşı sönmek üzere olan sobanın önüne çökmüş, ellerini ateşe doğru uzatmış bir silüet gördü. Bu şekilde kıpırdamadan duruyor, yüzü karanlıkta kayboluyordu. Karabey şok içinde aniden yerinden fırladı ve şişeyi yere düşürdü. Silüet o anda aniden ortadan kayboldu. Bu esnada yerdeki halıdan dumanlar yükselmeye başladı. Karabey o anı unutamayacak kadar net bir şekilde hatırlıyordu ve alkolün etkisi olmadığını anlamıştı. Ertesi gün Necla Hanım evde tuhaf bir yanık kokusu olduğunu fark etti. Karabey yine sigarayı halıya mı düşürdün diye sordu. Ama Karabey öyle olmadığını söyledi. Kokunun kaynağını bulmaya çalıştılar ama bir türlü bulamadılar. Tüm bunlardan sonra Karabey dün gece olanları anlatmaya cesaret edemedi annesine. Onu da telaşlandırıp kötü hissettirmek istemiyordu. Ama artık olayları göz ardı etmek imkansız hale gelmişti. Duvarlardaki çatlaklar çoğalmış, hatta bazı yerlerden siyah bir sıvı damlamaya başlamıştı. Karabey yine böyle bir gece bu olayları araştırıp çözmeye karar verdi. Şöminenin kenarından çıkarttığı baltayı ve el fenerini eline aldı. Konağın en ücra köşesine, yani içinde en büyük kuşkuyu uyandıran bodruma inmeye karar verdi.
Bodrum katı Karabey için hep huzursuzluk veren bir yerdi. Merdivenleri gıcırdayan ahşap sesleri eşliğinde inerken sol elindeki fener çizgi şeklinde bir ışık yayıyordu etrafa. Bodrumda türlü eski eşyalar, çürümüş kumaşlar ve toz kokusu vardı. Orta yerde duran yuvarlak çizimler ve mum çanakları konmuş bir alan dikkatini çekti. Zemin kurumla kaplanmış ve üzerinde tuhaf semboller kazınmış bir haldeydi. Karabey daha dikkatli baktığında bu sembollerin eski bir büyü ritüeline ait olduğunu fark etti. Bodrum'un havası ağırlaşmıştı. Etraftaki sessizlik yerini derin bir uğultuya bırakmıştı. Annesi bu konağı satın alırken önceki sahiplerinin buradan apar topar taşındığını söylemişti. Ancak nedenini asla belirtmemişti. Karabey burada daha önce gerçekleştirilen kara büyülerin ritüellerinin evdeki huzursuzluğun kaynağı olduğunu anlamıştı. Semboller ölüm ve kötü ruhlarla bağlantı kurmak için kullanılan antik bir dilde işlenmişti. Konağın sessiz köşelerinde dolanan gölgeler bu eski büyülerin sona ermemiş izleriydi. Bu gerçekleri fark ettikten sonra Karabey annesiyle bu konu hakkında konuşmaya karar verdi. Ancak bir yandan da büyünün etkilerini bitirmek için ne yapması gerektiğini araştırıyordu. Konağı terk etmek mi yoksa bu karanlığı temizlemek için adım atmak mı daha doğru olacaktı?